Lan bu adam Greyfurt'a ne yapıyor? Nimetli oyun olmaz dedik. Sen başka bir seviyeye taşımışsın reis. Kai Greene garibanlıktan cinsel tercihini değiştiren bir insan. Hadi değiştirdin, Greyfurt'la da cima etmezsin be. Ha? Hayvan herif. Utanmaz, arlanmaz. Çok da dışlamayalım. Çok zor şartlardan bugünlere geldi. Ekmek parasının peşindeydi. Hepimizin çabası, iki dilim ekmek parası. Ama ben böyle kazanmak istemezdim.
Travesti bu yalnız. Sana söyleyeyim.
Hiçbir şey yok amına travesti olsa bile sikerim.
İçler acısı bir hayat. Kendisi bir pezevenk olduğu için hiçbir zaman Mr. Olympia olamadı. Ama o gerçek bir demir sevdalısı. Bu yüzden biraz tolerans hak ediyor. Bir nesle Greyfurt'un zararlarını kendi yöntemiyle anlatan adam gibi adam.
Ayrılmam, sarılırım hayallere.
Giriş kısmındaki erotik dansı, vücut proporsiyonu, formu, her şeyi mükemmel. Ama Greyfurt kırmızı çizgimizdir.
Keşke böyle bir ilaç
Ondan sonra da abur cubur yiye koltuklardan kalkamıyorum. Neden 1000 kilo oldum? Üzüm pekmezi tahin. Vay koçum benim. Motex la.
Bayansı erkeğim.
Tuzunu unuttun tuzunu. Akşama kocan diyecek yemekleri tuz.
Yanıyorum bu arada arkadaşlar.
We give our human runner a head start.
Yıllar yıllar önce büyük bahislerin döndüğü Hüseyin Bolt ve Çita kapışması. Diğer atletleri saymıyorum çünkü Hüseyin Bolt'la kapışamaz zaten diğer atletler. Aslında bu bir Hüseyin Bolt Çita yarışıydı. Ve yarış başlıyor. Bizim Çita Hüseyin'e acıyor. 2.8 saniye sonra çıkıyor. Öyle bir avans veriyor ve bu avansa rağmen geçiyor Hüseyin Bolt'u. Sonra zaten Hüseyin Bolt dikiş tutturamıyor. Ruhsal bir bunalıma giriyor. Çita da insan değil ama şimdi doğruya doğru. Zaten bir adamın genlerinde kedilik varsa her kulvarda koyar geçer. Polemiğe girmez. Kaslıdır, atletiktir, yağ oranı düşüktür. Kısa mesafede iyidir, uzun mesafede patates olur. Hasan Baba Apache dansı form analiz. Her şey çok güzel. Enerji mükemmel. Adeta ekrandan bana geçti. Dikkatimi çeken, beni rahatsız eden tek nokta zamane çocuklarının umursamamazlığı. Bu şovu git yap Roma'da, sonra izle millet nasıl kuduruyor.
Keşke sen olsaydın.
But behaving more like an animal than a human child.
Bu ciddi mi la bu olay? Ukrayna'da bir tane gerizekalı köpeklerle büyümüş falan. İşte böyle kendini deliliğe vuruyor. Köpek gibi havlıyor falan. Tabii sonra anladım bir bit yeniği olduğunu, araştırdım. İşin aslı çok farklı. Bu Oksana çocukken böyle artist bir tip. Asarım keserim modunda sürekli. Önüne yemek koyuyor annesi. Adam gibi yemeğini bile bitiremiyor. Bir sürü kırıntı bırakıyor.
Bu mal sıfır beden incecik bir manken olmak istiyor. Annesi de durur mu? Sen basacaksın. Annesi de kalıplı izbandut gibi birisi. Oksana da diyor ki ya sen siktir la diyor. Annesi diyor sen kimsin lan? Sen siktir la diyor. Evlatlıklarını reddediyorlar bunu, işte bu da mal gibi köpek oluyor.
Ben bayanlara bu hareketi göstereyim.
Gel şimdi. Heh, bir dakika.
Şu hareket gördüğünüz gibi ben popomun güzelliğini bu harekete borçluyum.
Hı.
Bak
Ulan sen kimsin, ne anlatıyorsun, kime ne anlatıyorsun diye sorarlar adama.
hareketi yapacaksınız. Bunu şeyler de yapıyor.
Yani şey mi? Her gün yapıyor musun bunu?
Her gün mesela bu hareketi böyle ileri geri gideceksiniz ama yürüyerek yapacaksınız ve poponuzun buradan kalktığını hissedeceksiniz.
Biraz ön yargılı davranmışım. Çok haklı. Lunge egzersizi squat'tan daha faydasız bir egzersiz değil.
Ya Hilal sen daha gençsin. Ben
Dikkatle izliyoruz. Cringe nedir? Nasıl yaşatılır?
eskiden top oynarken bayağı iyiydim ben de. Şimdi kalmadı bende. Şimdi bak. <laughs>
Mükemmel, mükemmel.
Ah Hilal.
<laughs> Ulan gül gül öldük, yataktan düştüm. <laughs> Çok açık söylüyorum, benimle beraber deadlift antrenmanı yapmak isteyenlere tavrım, muamelem budur. O kadar yazıyorsunuz antrenman yapalım. Bunu göz önünde bulundurun. Çok ciddiyim bu arada. Fiziksel teması aşırı severim ama ben yapıyorsam bir şeyleri atma, koparma, kırma, parçalama, mıncırma, aklınıza ne geliyorsa. Sen beni hayvan gibi şamarla yeter ki deadlift yapalım diyen varsa beğensin. Ulan gerizekalıyı anlatır gibi anlattık, anlamadınız. Mala anlatır gibi anlattık, gene anlamadınız. Siz gerçekten iflah olmazsınız.
Herhangi bir suyun içerisine gaz basarsanız, mix yaparsanız buna soda diyorlar. Ama bizler soda değiliz. Soda kelimesini hiç sevmiyoruz. Bizler doğal maden suyuyuz. Bunun açıklaması da yerin en derin katmanlarından çıkan veya teknik usullerle çıkartılan, litresinde en az 1000 miligram.
Bilip bilmeden şöyle mal mal yorumlar yapmayın yani. Demek istediğim bu. 3 yaşından beri içiyorum. Beypazarı tişörtlerimiz de gelecek. Anasını avradını bütün Türkiye öğrenecek bunu. Yeter! Buradan Niyazi Başkan'a da sesleniyorum. Bir gör biz be başkan. Ha? Para pul istemiyorum be. Bir sırtımı sıvazla. Bir altılı Beypazarı'nı ver koltuğumun altına. Sonra eve gideyim. Tereyağlı tavuk pilavımı yerken, tam pilavım böyle boğazımdan geçerken, yutkunurken sırada buzlu, asitli soğuk Beypazarı'nı içeyim. Pilav mideye inmeden yemek borusunda pilavla tavuğu eritsin. Öyle insin mideye. Öyle bir maden suyu çünkü bu. Bas!
Tavadan çıkardıktan sonra.
Şu Batuhan Piatti kadar antipatik bir herif yok. Ama maalesef bu sefer haklı.
Bak bak.
Bu zıkkımı.
Evet, biraz erken suyu koydum.
Hı.
O yüzden birazcık şey oldu.
Tahta kaşıkla mı?
Tahta kaşıkla mı yiyorsun abicim? Eline bir tane kaşık al, karıştır. Çok özür dilerim.
Sağ ol abi. Tahta kaşıkla tadım yapacaktım çünkü.
Ya Tuğsan genetik mühendisi olmuşsun, bir sus Allah'a sen. Yemeğe sokuyorsun sonra bir de ağzına sokuyorsun ya. Hiç mi edep ahlak öğrenmedin terbiyesiz herif. 27 yaşındasın bir de. Şu an bu videoyu izlesen 40 yaşındasın. 40 yaşında hala öğrenememişsindir.
Şef olacağım. Allah izin verirse.
Bravo. O zaman adam gibi çalış, adam. Anladın mı? Adam gibi çalış.
O adam sığır. Bildiğin sığır. İnsanlıktan nasibini almamış ah.
Şimdi bench press challenge yapıyoruz ve
2 hours later.
Ama güzel bas. Lan bassana orada. Orada.
Hayal dünyanda mastürbasyon yapmaya devam et. Bu en sevdiğin şey.
İnsan değilsin be insan.
Hazır kurban da yaklaşıyor. Onlara çok şey borçluyuz ve bu borcu hiçbir zaman ödeyemeyeceğiz. Her kurban bayramında sağ olsunlar hayvan gibi et çıktı. O eti bir yıl yediğimiz oldu, 2 yıl yediğimiz oldu. Buzluğa koyduk. İhtiyacımız olduğunda yedik. Çok kurban eti sevmem bu arada. Özellikle böbreği hiç sevmiyorum. Böbrek yemeği. Ama bu hayvanlar öyle bir adamdır ki milyonlarca fındığı fındıklıktan kurtarmıştır. Lakin bir kusuru vardı. İnsanlara güvenmesi. Her bayram görmedikleri işkence kalmadı. Kimi denizleri aştı, kimi sokaklarda cirit attı. 70 kiloluk fındık dayılara kaçacak yer arattığı da oldu. 18 yaş altı bireylere agresifliğini sakladığı da. Ama gel gör ki o masum hayvanın birkaç gün sonra öleceğinden bile haberi yoktu. Danalar Müslümandır. Türkiye'de Müslüman bir ülke olduğu için bu danaların çoğu gözü kapalı güvendi. Güven sorunu yaşayanlar ne yaptı? Anasını sikti etrafın. Lan lan sen nasıl bir hayvansın? Seni o kadar övdük lan. Sokakta basılır mı lan? Konu komşu var, çoluk çocuk var. Birine vursan yanlışlıkla boynuzundan ne olur lan sana? Bak hareketlere bak. 5 tane fındığı maymun etti. Gerçi bu fındıklarda da suç var. Sen neyine güvenip 300-400 kiloluk danayla bir oluyorsun? Adam sinirlenmiş yani. Bırak sal şu adamı.
Gidin karnınızı doyurun. Gidin biraz et yiyin, et.
Nereden adamına kodumu siki?